Merhaba dostlar, ben Mert. Bugün La Casa de Papel'in 5. sezon ilk 5 bölüm fragman incelemesi ve reaksiyonuyla karşınızdayım. Yani bu mantık bana biraz saçma geldi. İlk 5 bölümü Eylül'de yayınlayacaklarmış, sonraki 5 bölümü Aralık'ta yayınlayacaklarmış falan. İyice suyunu çıkarttılar yani muhabbetin. Yayınlayın da izleyek işte. Niye yani çekimleri de bitmiş zaten falan. Yani saçma salak işler. İyice bu episodikleştirme muhabbetinin iyice bokunu çıkarttılar. Bitiyor diye illa böyle hype'landıracaktır illa millet yani. Saçma salak işler. Neyse. Evet, bankamızın oradayız şu anda. Üst taraftan bakıyoruz ve gördüğümüz gibi insanlar burada ve bizimkilere destek veriyorlar. Bir yandan da burada askeri şeyleri de falan da görüyoruz.
Encerrada. Has estado encadenada a punto de morir y has perdido a tu mejor amiga.
Bu 100 saat esir tutuldu. Geçtiğimiz sezonda bu kel kafalı eleman tarafından rehin alınmıştı Tokyo diye hatırlıyorum. Bu muhabbetin devamı ve Nairobi ölmüştü bir de. Yani profesörün zincirli olmasının üzerine kurulmuş bir diyalog aslında bu. Helsinki'nin kucağında da Nairobi var zaten burada. Aralarındaki muhabbeti de biliyorduk zaten.
Esas 100 horas te parecen 100 años.
Evet, burada da zaten profesörün yakalandığı sahneyi görüyoruz. Geçtiğimiz sezonun kapanış sahnesiydi burası.
Que mate.
Yani ben daha farklı işlerler diye düşünüyordum burayı ama birazcık daha böyle yakalamalı yapacaklar. Muhtemelen ilk 5 bölümün sonunda da profesörü serbest bırakıp burada da bir işbirliği göreceğiz bence. Evet, az önce dediğim gibi bu şey muhabbeti, zincirleme muhabbetini buradan bağlıyorlar ve Lizbon'un profesöre bir bağlantısı üzerine muhabbet devam ediyor. Bunlar muhtemelen ilk bölümün ilk sahneleri olacak diye düşünüyorum ben.
Profesor. Hola, Lisboa.
Evet.
El estanque de tormentas ha sido descubierto.
Deponun bulunduğunu söylüyor. Yağmur suyu deposuymuş aslında orası kaldıkları yer. Zaten suyun falan etrafından da gördüğümüz kadarıyla öyle bir yerdi. Profesörün takıldığı yer.
Es posible que esta sea la última vez que hable con vosotros. Los tenemos.
Evet, bu içeriği dinliyorlardı yanlış hatırlamıyorsam geçtiğimiz sezonun finalinde. Ve bu muhabbet üzerine zaten profesörün yakalanmasıyla birlikte iyice dışarıdaki polis kuvvetleri dozunu arttıracak muhabbetin.
¡Capitán! Voy a traer militares, de los que solo salen victoriosos o muertos.
Evet, normalde iki sezondur bu muhabbetin üzerinde duruyorlardı. Yani 3. ve 4. sezonda orduyu çağırsak mı çağırmasak mı, sonunda buna giriyorlar ve öldürmeye aslında niyetleniyorlar. Burada bence halkın galyana gelmesi bunun önüne geçilmesinin sebeplerinden biri olabilir. Burada saldırıda haber kanalları ve burada bence profesörün yine bir hamlesi daha bence ortaya çıkacak. Bunu da göreceğiz bence.
Artık çok şans eseri ilerliyor. Çünkü artık şu profesörün bir şey daha düşünmüş olması gerekiyor. Bu Lizbon'la olan aşk muhabbetinden sonra birazcık daha profesörün salak kararlar vermeye başladığını görmüştük. Bu yakalanmasının sebeplerinden biri de aslında aşka bağlanmıştı. Devam edelim. Burada gördüğümüz gibi askeriye geliyor ve analarını düdükleyecek, yani başka kaçarı yok gibi duruyor aslında buradan, yani kaçarı yok gibi durumun ama profesör her zaman bir yolunu bulur mu demek gerekiyor.
Despedite de ella.
Evet, herkes birbirine aslında orada veda ediyor. Bu aslında en kritik sahnelerden bir tanesi. Profesör bu yağmur suyu deposunun orada zincire bağlayıp aşağı atıyor. Bu muhtemelen bir pazarlık sırasında gerçekleşecek bir sahne gibi duruyor bana.
Sin padre, sin plan
Baba dedikleri de profesör bu arada. Ve herkes birbiriyle aslında son vedalaşmasını yapıyor. Burada Tokyo'yla bizim eleman çocuğun ismi neydi ya? Teknoloji manyağı. Neyse, elemanın barıştığını da görüyoruz. Geçtiğimiz sezon burada birazcık güçlerdi aslında, ayrılmış gibilerdi ama burada bir son vedalaşmalarını da izleyeceğiz gibi duruyor. Tokyo'nun kasayı son kez göreceğiz herhalde. Devam.
y sin esperanza.
Kimse yok. Umut da yok.
Estamos contra las cuerdas.
Evet, burada geçtiğimiz sezon dediğim gibi o kel eleman dedim. Tokyo esir alan eleman bu. Bunu zaten geçtiğimiz sezon izlemiştik ve elemanı hala öldürmemişler. Bu fragmanın ilerleyen sahnede bununla alakalı bir sahne daha var.
Pero todavía no estamos muertos.
Evet, birazcık profesör rolüne burada Lizbon soyunuyor gibi duruyor ve aslında profesörden öğrendiklerini burada bir tık işleyecekmiş gibi duruyor. Hem de böyle bir motivasyon konuşması da yapıyor. Suit up oldu baya yani. Giyinin arkadaşlar bunları. Son bir direniş aslında. Last. Evet, o arada uçaklı birini görüyoruz. Bu geçtiğimiz sezon telefon muhabbetlerini yapan, dışarıda operasyona yardım eden elemanı görüyoruz orada.
Es la última, gordo, ¿eh? Vamos, fuerza, carajo.
Kadın dayanışması be. Helal be. Bunu buraya da soktular ya bu muhabbet.
¡Ahora!
Baya aksiyonlu aksiyonlu izleyeceğiz. Şu geçtiğimiz sezonki çukur sahnesini izlemeyiz inşallah ya. Bombalı mom vardı bir tane. Tarıyordu ve ölmüyordu eleman. O sahne beni aşırı ayar etmişti. Burada bir ağlama sahnesi var. Burada biri mi ölüyor acaba ya? Niye öyle bir ağlama sahnesi çekilmiş? Burada bu arada Berlin'i görüyoruz. Berlin'in geçmişteki yaptığı şeylerden hala flashback'leri izleyeceğimizi de öğreniyoruz burada.
Ladrones somos los auténticos.
Evet, bu şey muhabbetine de bir noktada giriyorlar artık tekrar. Yani aslında ilk 3 ve 4. sezonun ana muhabbeti birazcık daha kapitalist sisteme karşı olan bir başkaldırı alt metni döşemişlerdi diziye. Burada işte biz hırsız değiliz, gerçek kurtarıcılarız. İşte insanları kapitalist düzenden kurtaracağız gibi böyle bir mottoya sahip oldu dizi. Bir anda böyle götünden uydurdu bunu. Bu kovalama sahnesi neyle alakalı onu bilmiyorum. Bu da muhtemelen Berlin'le alakalı geçmiş sahnelerinden biri çıkacak diye düşünüyorum ben. Evet, yeni katılan abimizi de görüyoruz şurada. Bu çocuğu zaten görmüştük. Yani daha doğrusu haberi gelmişti yeni bir karakter olarak katılacağı. Bu Tokyo mu yanındaki? Acaba Tokyo'nun şehirde takıldığı elemanlardan biri olarak mı işleyecekler ve o gruba yardım için gelebilir gibi böyle muhabbetler dönüyor da. Çocuk da çok tanıdık geliyor bana. Bu karşısındaki bu arada Berlin. Berlin'le diyalogda. Belki bu karakteri de böyle gelecekte Berlin'le arkadaş olduğu için yardım için kurabilirler böyle bir diyalogda. Evet, bu çocuktan bahsediyordum, bu abiden bahsediyordum geçtiğimiz sezondaki hikayede ve şu arkadaki Berlin bu arada. Buradaki az önce gördüğümüz kıvırcık çocuk ve bu abinin background'ı da Berlin'le bağlantılı olduğunu ve bu ekibin de aslında birbirine bizim grupla bağlantılı olduğunu da izleyebileceğimizi düşünüyorum ben. Evet, bu dediğim gibi geçmiş sahnesiyle alakalı muhtemelen. Bu abimiz dediğim az önce görmüştük zaten. Bizim gruba muhtemelen katılacak gibi duruyor. Ölmek var, dönmek yok arkadaşlar. Evet, sonunda da Kel abiyi de böyle bir şey bağlayıp dışarı sallıyorlar. Muhtemelen bombasına benziyor ama patlatabilirler bunu. Buna karşılık olarak. Bu asker kıyafetli ablamız acaba askeriye ile alakalı mı yoksa bizle mi alakalı onu bilmiyoruz. 3 Eylül'de geliyor bu arada dizi. 3 Eylül'de izleyeceğiz ilk 5 bölümünü. Sonraki 5 bölümünde Aralık, 17 Aralık yanlış hatırlamıyorsam. Evet, fragman bu şekildeydi. Yani çok fazla bir şey vermedi bize ama genel hatlarıyla yine sürüncemede olacağımız bir ilk 5 bölüm izleyeceğiz. Aralığa kadar da dizi bitmeyeceği için de çok da bir şey göremeyeceğiz bence ilk 5 bölümde. Çok hype'lanmaya gerek yok o yüzden. Sizler neler düşünüyorsunuz fragmanla alakalı? Yorumlarınızı bekliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.